Bu arada hayırlı uğurlu olsun kabin. Hayırlı olsun. İlk 45 saniyelik mesaj Hasan Başkan'dan. Hasan Başkan başlasın. Evet. Düğmeye basıyoruz, ondan sonra başlayacağım.
Bu gerçekten enteresan bir fikir. Herhalde ilk defa böyle bir yere girmiş oldum. Bugün burada Çekmeköy'de yaşayan sokaklardaki canlarımızla ilgili mama dağıtımı ve onların yaşam dünyasını anlama, onlarla beraber yaşam alanlarımızı geliştir diye insanlar burada toplandılar. Ben de gönülden destek veriyorum.
İnsanlar hayvanlarsız, hayvanlar insanlarsız olmaz.
Az önce konuşan Mustafa Topaloğlu değil bendim kardeşim. Ama bir gerçek var, o da hayvanları sevelim. Onları yalnız bırakmayalım. Yes. Bye.
Çekmeköy Sevenler Platformu adına bir sözüm var. Gerçekten şuna inanıyorum. Hayvan sevmeyen insan sevemez. İnsan sevmeyen dünyayı ve hayatı sevemez. Ne olursa olsun sokaktaki can dostlarımızın her zaman yanında olalım. Kimsesiz çocukların yanında olalım. Engelli vatandaşlarımızın yanında olalım. Çekmeköy Sevenler Platformu Çekmeköy sevenleriyle dolsun inşallah. Umarım sesimiz önemli noktalara kadar ulaşır. Teşekkür ediyorum.
Efendim ben Zeynep Dizdar, Çekmeköy Sevenler platformundayım. Çok mutluyum. Hayvanlar olmadan asla diyorum. Ve onlar için bestelediğim ufak bir şarkı var. Onu söylemek istiyorum. Onlar doğanın harikası. Onlar benim can dostlarım. Zarar görmesinler, acımasın küçük canları. Hepsi sevgiyle büyüsünler. Çok seviyorum onları.
Çekmeköy Sevenler Platformu. Ne mutlu bize ki sizlerle tanıştık. Ne mutlu ki buradaki can dostları güvenilir ellerde. Unutmayın, mahallenizde hayvana şiddet uygulayan ve tecavüz eden varsa çocuklarınız güvende değil. Ama belli ki Çekmeköy'de herkes güvende, herkes sevgi dolu. Ne mutlu ki burada insanlar yaşıyor. Her iki ayaklı insan olmuyor maalesef. Allah'ın emanetlerine sahip çıkmak hepimizin görevi. Ne mutlu burada sizlerle tanıştım. Bu canlar hepimize emanet. İyi ki varsınız. Binlerce şükür. Biriniz bin olsun inşallah.
Herkese merhaba, Serdar Gökalp ben. Bugün Çekmeköy'deyiz, hayvanlarla alakalı. Ama söylemek istediğim bir şey var. Hayvan sevgisi sadece evde kedi bakmak, köpek beslemek ya da işte kuş beslemek gibi şeyler değil. Sokaktaki canları da kesinlikle unutmamak lazım. Bir de şunu unutmamak lazım. Biz insanlar olarak hayvanların doğal yaşam alanlarına evler, binalar, parklar, bahçeler yapıyoruz. Onların yaşam alanlarını aslında ellerinden alıyoruz. Sadece evimizdeki hayvanları değil, sokaktaki hayvanları da düşünmemiz lazım. Kedi, köpeği değil, işte kuşu, sincabı, aklınıza hangisi gelirse bünyede canı olan tüm hayvanların en az senin, benim, onun kadar yaşamaya hakkı var. Tüm hayvanlar adına tüm insanlara selam ediyorum. Hayvan sevmeyen insan sevmez diyorum. Saygılar.
45 saniyede konuşup derdimi anlatabilecek bir radyocu değilim ama şu an burası benim için çok güzel bir alan. Sokak hayvanlarımız, sokaktaki canlarımız için onlara şiddetin olmamasını, sokak hayvanlarımızın her daim yaz kış yaşam alanlarının güzel olmasını diliyorum. Bunun için de Çekmeköy'e ve bu konuda emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki buradayım, iyi ki şu an burada sokak hayvanları için emek veriyorum. Teşekkürler.
Çekmeköy Sevenler Platformu'nun bu güzel organizasyonunda bulunmaktan dolayı ben de kendimi çok mutlu hissediyorum. Teşekkürler ediyorum. Buraya gelen herkes benim için birer birer kıymetli. Çünkü o kadar yapacak iş varken evde can dostlarımız için burada buluştuk ya. Söyleyecek kelime yok. Gelen herkese bir kere daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, 45 saniyede anlatabilir miyiz bilmiyoruz ama Çekmeköy çok güzel bir serüvenle belki bundan sonraki süreçte ilerleyebilir. Bu platform hakikaten çok önemli bir platform ve gerçekten bu platformun kendi içinde tuttuğu gizli bir şey var. İnşallah onu çok istiyoruz. Ben de çok istiyorum. Allah'ım sen konuyu biliyorsun, amin.